Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Akrep Burcu'ndaki ay tutulması. 5 Mayıs akşamı 20.30'da Akrep Burcu'nda ay tutuluyor. Ay tutulmaları dolunaylardır biliyorsunuz. Çok güçlü bir dolunay olacak. Hem de Akrep Burcu'nda olunca gücü daha da katlanacaktır. Ve bu dolunayın, bu tutulmanın etkileri daha çok ruhsal ve duygusal dünyamız üzerinde olacak. Ama elbette ki buradan dünya gerçekliklerimiz üzerinde önemli değişiklikler yapmamızı sağlayacak. Yani duygu ve ruhsal durumda o tetiklenmelerle hayatımızdaki bir takım şeyleri değiştirmeye başlayacağız. Burada bu tutulmada Plüton'un, ki tutulma yöneticisidir, Kova burcunda olmasını ayrıca önemsiyorum. Çünkü bu bir takım spiritüel uyanışlar, ruhsal uyanışlar, fark edişlerle yola çıkmamıza neden olacak. Asıl hayatımızda değişimleri de bu ruhsal dönüşümler üzerinden gerçekleştireceğiz ve geleceğimize damga vuracak değişimlere imza atacağız. Korkmalı mıyız? Hayır değil. Çünkü çok önemli şeyler fark edeceğiz. Daha önce baktığımız gibi bakmayacağız yaşadığımız olaylara. Biraz daha kendimizi ortaya koymaya çalışacağız ki bu çok önemli ve aynı zamanda da çok değerli olacak. Bu tutulma bize ne getirecek derseniz aslında konular bilmediğimiz yerlerden olmayacak. 2022 Kasım ayında gerçekleşmiş olan boğa tutulmasının tam karşısında oluyor bu tutulma. Dolayısıyla da konular aynı fakat yaşayış biçimimiz ya da konuları ele alış biçimimiz değişecek. O zaman işin içerisinde Venüs vardı, şimdi işin içerisinde Mars var. Dolayısıyla da Kasım'dan bu yana özellikle Şubat ayında yaşadıklarımızı önemseyelim ki orada deprem felaketi yaşadık. Oradan bu yana gördüğümüz eksikler her neyse, arızalar her neyse, yanlış giden her neyse, şimdi önümüzdeki 3-4 ay boyunca bunları düzeltmekle mükellefiz. İşin içerisinde Mars var, işin içerisinde mücadele var. Bunu ortaya koymak durumunda kalacağız. Kötü mü? Hayır değil. Asla gidemem, asla yapamam dediklerimizi yapacağız. Kendimizden beklenmedik bir gücü açığa çıkartmak durumunda kalacağız. Bence iyi de olacak. Elbette kaosun, çatışmanın içerisinden geçeceğiz ama orada çatışabilme ve kendini ortaya koyabilmekle ilgili eylemler yapacağız. Tabii ki bunun karşıtlığı da var. Haksızlık yaptıysak, başkalarının hakkını gasp ettiysek bu sefer onun bedelini ödeyeceğiz. Çünkü bu tutulmanın en önemli konusu hesaplaşmak. Ektiğini biçmek, etme bulma, karma darma diyebiliriz. Ama her haliyle acayip bir yükseliş, güçlenme ve sağlamlık barındırıyor. Zorlasa da işte efendim önümüze fırsatları serse de hepsi için çaba gerektirecek, hepsi için çaba isteyecek. Ona göre ödülleri verecek ve hakkımızı teslim edecek. Dolayısıyla da bir yandan sabrı, diğer yandan da her an harekete hazır olmayı gerektiriyor bu tutulma. Çelişkili gelebilir bu size ama öyle değil. Hem hareket edeceğiz hem de sonuçlar için sabır göstereceğiz. Sağduyulu olacağız. Oturduğumuz yerden hiçbir şey bize gelmeyecek. Onun için zorlanacağız belki de, zaten pek yerimizde de oturabilecek gibi değiliz. Dedim ya, Ödemeler var, hak edişler var, alma verme dengesi yeniden kurulacak. Bedeller ödeyeceğiz, alacaklarımızı alacağız. Evirip çevirmeden, iyice temizlenmeden, hesabı kapatmadan, arınmadan yola devam etmek mümkün olmayacak. Hala akrep boğa etkisi devam ediyor. Bir tutulmamız daha var. Yine bu eksende olacak. Süreç devam ediyor. Bunu unutmayın. Ne gerekiyorsa hayatınızda arızalı olarak gördüğünüz, düzeltmeniz gerektiğini hissettiğiniz, sizi rahatsız eden lütfen bir ucundan tutmaya çalışın. Hep mi kötülük getirecek? Tabii ki hayır. Çünkü bir kere hak ettiğini al diyor, hak ettiğine git diyor. Ama bunun için mutlaka ve mutlaka hareket istiyor. Bunu unutmayın. Bizden alınanları geri almak ama aynı zamanda haksız yere aldığımız varsa bunları da geri vermek zorunda kalacağız. Ektiğimizi biçeceğiz dedim ya. Eğer olumsuz bir şeyden korkuyorsanız o zaman içinizdeki akrebe bir sorun bakalım. Birinin canını yaktı mı? Birinin hakkını yedi mi? Birine zarar verdi mi? Yanıtlarınız evetse o zaman korkabilirsiniz ama hayırsa yanıtlarınız, başkasına zarar vermediyseniz bu tutulmadan korkacak bir şeyiniz yok. Sadece ve sadece hayatınız için gerekeni yapmanız ve yola başkasına zarar vermeden devam etmeniz gerekiyor. Bu gerekeni yapmak, bazılarımızın sağlıkla ilgili konular, bazılarımız için iş değişikliği, hayatın gidiş yolunun değişikliği, evlenmek olabilir, boşanmak olabilir, yaşadığı şehri değiştirmek olabilir. Sakın ve sakın korku senaryoları üzerinden gitmeyin. Bu böyle baş köşede bekleyen bir tuzak gibi duruyor. Eğer korkulardan hareket ederseniz korkularınız sizi pek doğru yönlendirecek gibi değil. Çünkü içinizdeki akrep açığa çıkacak. O kendini koruma güdüsü, kendini korumak için diğerlerinin canını yakma güdüsü açığa çıkabilir ki bu biraz tehlikeli. Bu tutulmayı böyle içimizdeki canavarı açığa çıkartacak. O içimizdeki o kötülüğü bir şekilde dışarıya çıkıp temizletmeye çalışacak bize. Bu korku yoluyla açığa çıkartılacak. Başkalarının canavarlıklarıyla da zalimlikleriyle de muhatap olabiliriz ama her zaman ve her zaman kendimizi kontrol etmek durumundayız. Önümüzdeki 4 ay boyunca hiç unutmayacağınız bir durum ve duygu durumu olmalı. Bu tutulma hayatlarımızın omurgasından gelecek. Çok temel değişiklikler getirecektir. Demin de dediğim gibi iş, ev değişikliği, yer değişikliği, parayı kazanış biçiminizin değişikliği, özellikle parasal konularda çok dikkatli olmamız gerekecek. Önümüzdeki 3-4 ay boyunca hiçbir şey stabil olmayacaktır. Ekonomi ve finans dünyasında kaos tüm dünya için geçerli olacak bir durum ve hatta bunun sinyalleri her türlü gelmeye başladı bile. Şimdi bu tutulmayı şöyle akrebi anlayarak değerlendirmeye çalışalım. Hani dedim ya duygularımızı kontrol edeceğiz falan ama nasıl? Akrebin doğasını önce bir bilelim ki bunu nasıl kontrol edeceğimizi de doğru anlayabilelim. Nedir akrep? Saklanmayı çok iyi bilir. Ketumdur, hırslıdır, rekabetçidir. Hatta ölümüne rekabetçi. Hiçbir şeyi asla unutmaz. Manipülatiftir.
Güçlü olmak ister. Gücü elinde bulundurmak ister. En ince detayına kadar her şeyi hesaplar. Ölmemek için gerekirse öldürür. İşte canlanacak doğa bu. Muhatap olacağımız olaylar hep bu duygular üzerinden gelişecek. Akrebin doğası bu çünkü. Başka türlüsü düşünülemez. Demeyin ki bana ben akrep değilim. Her birimizin bir akrep alanı var. Her birimiz hayatımızın bir zamanında bu akrep alanını deneyimlemişizdir. Şimdi tam bu tutulma deneyimin en yüksek noktalarından biri bile olabilir. Bu arada biz akrepsi doğamızı yönetmeyi başarsak da diğerlerinin bu yüzüne de hazırlıklı olmalıyız. Neden bu benim başıma geldi? Neden ihanete uğradım? Neden savaşmak zorundayım? Bitmeyecek mi demeyin. Durum bu. Bu süreçte var olma savaşlarının içerisinde olacağız. Bir işte, bir ilişkide sahip olduğumuz her türlü kimlikle dünyada var olmaya çalışacağız ve sahip olduğumuz her şeyi korumaya ve kollamaya çalışacağız. İnsani değerlerle sınanacağız. Dünya insani değerleriyle sınanacak. Dolayısıyla da insani değerlere birazcık zarar verecek konularla muhatap olacağız ki onları geri alabilelim. Düzene giden yol biraz kaostan geçecek. Şimdi o düzene giden yolun o kaotik ve karmaşık döneminde olacağız önümüzdeki 3 ay boyunca. Dış dünyanın getirdiği her şey içeride bizi bir dağıtacak, orası kesin. Bunları daha önce yaşamadık mı? Defalarca yaşadık. Her zaman bir dibe indik ve yukarıya çıktık. Şimdi tekrar yukarıya çıkma zamanı geliyor. Temel konularımız yine aynı. Güvenlik, huzur, sağlamlık, özdeğer, ekonomik ve finansal konular. Kendimizi var etme konuları aslında bunların üzerinden gelişiyor. Temel duygularımızsa birazcık karşıtlık içeriyor. Endişe, korku, öfke, nefret, intikam duygularının karşısında sevgi, şefkat ve uzlaşma duygularını affetmeyi ve merhameti koymak zorunda kalacağız ve bu iki çatışmalı duygu içerisinde gidip geleceğiz. Bu gitgellerde hangisine güç vereceğimize bakacak. Hangisine güç verdiğimiz önemli olacak. Nefrete, öfkeye, intikama verirsek işler bizim için zorlaşabilir ama tüm bunlara karşı sabırlı olmak, şefkatli olmak, sevgiyi, umudu, affetmeyi ortaya çıkartmak bizi biraz daha bu tutulmanın etkisinde güçlendirecektir. Bunlar iyilik kötülük sınavları gibi düşünün. Daha önce de bu sınavlardan geçildi. Aslında o sınavlarda kalanlar burada bedelini ödeyecek zaten bu tutulmayla birlikte. Ama biz gücü, kudreti sevgiden, umuttan ve içeriden gelen o güçten almak durumundayız.
Sabit yıldız etkileri çok yüksek olacak bu tutulmayla da. Hemen hemen birçok gezegenin arka planında çalışan sabit yıldız etkisi var ki konuları güçlü şekilde açığa çıkmasına neden olacaktır. İşte de birazcık karıştıracak olan bunlar olabilir çünkü birbiriyle çatışacak etkiler bunlar. Bunları sembolizmalarıyla anlatmak istiyorum. Çünkü her birimiz farklı yaşam alanlarında, farklı senaryolarla deneyimleyeceğiz. Temel konularımız aynı olsa da deneyimleme biçimlerimiz farklı olabilir. Siz de kendi hayatınızın içerisinde bunları o sembolizma ve anahtar kelimelerle yerine oturtabilirsiniz. Hatta öyle çok daha iyi olur. Çünkü bu etkileri şu zaman diliminde ve bugüne kadar yaşadıklarınız üzerinden değerlendiriyorsunuz. Oysa çok daha farklı şeyler yaşanacak ve süreç içerisinde değişerek devam edecek durumlar olacak. Ana konuyu doğru bilirsek olayları da çok daha iyi yönetebiliriz. Ne olduğunu daha iyi anlayabiliriz hatta. Şimdi burada güneş önemli. Güneşin birlikte çalıştığı sabit yıldızların getirdiği etki güç mücadelesi. Gücü elinde bulundurmak, adalet için savaşmak. Burada inançlar devreye girecektir. Ahlaki ve etik problemlerle karşılaşabiliriz ki güneş ışıktır ve bunlar bizimle ilgili gerçeklikler de olabilir. Bunlar için bir yandan kurban edilme, diğer yandan aldanma, aldatılma, günah keçisi yerine konulma etkileri olacaktır. Ay'a gelirsek ay tamamıyla karma darma ki ay aslında dolunaylarda ay ve ayın etkileri önemlidir. Burada Akrep Burcu'ndaki ayın etkisi birazcık sert olacaktır. Etme bulma, hesap verme, bedel ödetme, bedel ödeme, affetmek, affedememek konuları devreye girecektir. Burada güvenlikle ilgili konular olacaktır. Güvenlik endişelerinin yükselmesi, suçlamalar, hayal kırıklıkları ayla birlikte olacak etkilerdir. Sağlık sorunlarına çok dikkat etmek gerekiyor. Sağlık sorunları ile ilgili artışlar da olacaktır. Özellikle ayın akrepte olmasından dolayı akrep etkileri, cinsel organlar, bağırsaklarla ilgili sağlık konularında çok dikkatli olmak gerekiyor. Buralarda problemler yaşanabilir. Diğer yandan boğa etkisinden dolayı boğaz bölgesi, tiroidle ilgili, hormonlarla ilgili sorunlara çok dikkat edelim. Nörolojik, psikolojik sorunlar, o yaşayacağımız süreci çok iyi doğru yönetmek adına psikolojik olarak da psikolojimizi de iyi tutmamız gerekiyor. Beyin, kalp, nörolojik sorunlar önümüzdeki 3-4 ay içerisinde ortaya çıkabilir. Bunlar ortaya çıktığı zaman lütfen paniğe kapılmayın. Çünkü iyileşelim diye sağlam devam etmek adına o arızalı konuları düzeltiyoruz. O da sağlıkla ilgili konular olarak hayatımıza yansıyacaktır. Tutulmanın yöneticisi Mars'a gelirsek o da baş köşede, hayatlarımızın tam orta yerinde bizi mücadeleye zorluyor. Yanına da Zeus'u almış, Tanrı Zeus'la. Dolayısıyla da güce güç katmak peşinde. Ama Hareket eden için olacak bu. O nedenle de oturmayalım diye hep uyarıyorum ya size. Her ne kadar Mars yengeçte olsa da kendini var etmek, ayakta durmak, yaşamak için mücadele edecek. Gerekirse ateş saçacak, gerekirse öfke saçacak. Dolayısıyla gerekirse ateş saçacağız. Sessiz durandan kork derler ya, o sessiz durduğumuz yerlerde hareket ettirecek bize. Siz de size karşı sesini çıkaranları da lütfen ciddiye alın. Mars Uranüs'le birlikte çalışacağı için olaylar birdenbire beklenmedik şekilde gelişecektir. Mars, Uranüs ve Zeus'un etkileşimi aynı zamanda yangınlar, patlamalar, savaş olasılıkları, mücadeleler, deprem gibi etkileri getirecektir. Fakat tüm bu olumsuz durumlara karşı güçlenmek, kendini ortaya koymak, kendinde fark etmediği, bugüne kadar fark etmediğini açığa çıkartmak etkisi de olacaktır. Biz bunun üstünde durup bunu ortaya çıkartırsak harika olur. Yani ne olursa olsun iyiye giden bir etki var. Bunu hiç unutmayın. Çalkantılar içerisinde, karmaşanın ve kaosun içerisinde bu karmaşayı yaratana zorluk çıkartacak etkiler ama bunun karşısında durup mücadele edene başarı getirecek bir etki var. Sadece bu bile bu tutulma için olumlu senaryoları ortaya koymak adına bize iyi gelecek bir durumdur. Yani buradaki tüm karmaşa, olacak olan her neyse lütfen sabırlı olun, gerekeni yapın, mutlaka karşılığı gelecektir. Venüs ise göklerin büyük lorduyla çalışıyor. Yol göstericilik, yüksek farkındalık yaratma, öğrenme, öğretme ve bildirme etkileri var. Dolayısıyla birileri bize yol gösterecek. Bilmediklerimizi öğrenip yeni yollar çizeceğiz kendimize. Yine bilgi sanki dişil enerjiden gelecek gibi, dişil etkiden gelecek gibi bu tutulmada kadınların rolü yine güçlü olacak. Ama biz yine de öğrendiklerimizi doğru değerlendireceğiz. Bilgiyi biz süzeceğiz. Aksi takdirde yanlış yollara gidebiliriz. Her bilgi de bizim için geçerli, doğru olmayabilir. Birazcık kafa karıştırıcı, yanıltıcı etkiler olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. O zaman bunu nasıl değerlendireceğiz? Bir kere bilginin içerisinde iyi niyet arayacağız. Bir de kendi eylemimizde, öğrendiklerimizle, yapacaklarımızda iyi niyet arayacağız. Başkalarına zarar vermemeye çalışacağız. Burası çok önemli. Özetle gökyüzünün her bir yerden çekiştirdiği bir tutulma. Hayatımızda kavga, güç savaşları, öfke patlamaları, zalimlikler, mücadele, yangınlar, hastalıklar, bir yığın olumsuz senaryo sıraladım size biliyorsunuz. Üstelik de bunlar Uranüs'te çalışacak, beklenmedik etkilerle çalışacak, bizi yerimizden kaldıracak. Peki olumlu senaryo yok mu? Elbette var. Tüm bunlar zaten sizi olumlu senaryolara götürmeye çalışacak. Yeter ki siz korku ve endişe çalıştırmayın. Yeter ki yaşadıklarınızın artık sizin için bitmiş olanı düzeltmek üzere geldiğini fark edin. Yaşanılana itiraz etmeyin. Gerekli eylemi yapın. Unutmayın ki akrep şifanın, iyileşmenin burcudur aynı zamanda.
Dolayısıyla da sağlık sorunlarından yaşamsal tüm sorunlara hepsi iyileştirilmek üzere karşımıza çıkacak. Yeter ki biz umutla hareket etmeyi başarabilelim. Lütfen endişe çalıştırmayın. Lütfen korkmayın. Bunları daha önce yaşadık. Çok daha zor olanlarının içinden geçtik. Korkarak geri çekilmek işleri daha da karmaşık hale getirebilir. Biri korkutacak mı? Evet, korkutacak. Birini korkutacak mısınız? Evet, korkutabilirsiniz. Bunu neden yaptığınıza ya da o insanın yaptığından neden korktuğunuza bakın. Mutlaka ve mutlaka altında kendini koruma içgüdünüz çalışacaktır. O yüzden de korkularınızın esiri olmamaya çalışın. Sizler bu yorumları dinlerken ya da başka yorumları dinlerken şu zaman dilimi bugüne kadar yaşanmışlıklarınızla değerlendiriyorsunuz. Oysa çok şey değişecek. Sabırlı olmamız gerekiyor. Köprülerin altından çok sular geçecek önümüzdeki 3-4 ay boyunca. Olan bitene hemen sevinmeyin ya da hemen üzülmeyin. Dedim ya, çok şey değişecek. Yeter ki biz en iyi bildiğimizi yapalım. Ne kendimize ne diğerlerine kötülük yapmayalım. Boş durmayalım. Gereken eylemleri gerçekleştirelim. Arızalı gördüğümüz yerleri bekletmeden hemen düzeltmeye çalışalım. Bu süreçte dayanıklı ve sağlam olmak zorundayız. Hem fiziken hem ruhsal olarak hem zihinsel olarak kendimize dikkat edeceğiz. Kendimize iyi gelenleri yapacağız. Evet, elbette ki toplumsal olaylardan ve dışarıda yaşananlardan etkileneceğiz ama bunu hayatımızın dibine kadar sokmamız gerekmiyor. Biz iyi olursak toplum da dünya da iyi olur. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. Ve bu tutulmanın en etkin yaşanacağı zaman dilimi, yani tüm bu anlattıklarımın en etkin şekilde açığa çıkacağı zaman dilimi de 15-25 Haziran arası ve 7-19 Ağustos arası olacak. Yani yaz biraz sıcak geçecek. Bunlar uzun vadeli etkilerin yaşanacağı zaman dilimleridir. Bu zaman aralıklarındaki konular her neyse aslında hem Kasım ayından bu yana gelen Şubat ayında yaşadıklarımızla ilgili olacak ve aynı zamanda Haziran konuları Ağustos konularına da yansıyacaktır. Bu dönemde de yine yaz aylarında Venüs'ün de Aslan Burcu'nda retro hareketinde olacağını ya da retro etkileri altında olacağını düşünürsek eğer, özdeğer konuları, güç çatışmaları konuları, kendini ortaya koyma konuları da yaz ayları çok güçlü şekilde hayatımızın orta yerinde olacak demektir. Bu tutulmada böyle kahramanlık hikayelerini güçlendirecek etkiler var. Bırakın hayatımızı değiştirecek bir kahramanı ortaya çıkartması, aslında bir diğer haliyle de bizi kendi hayatlarımızın kahramanı yapacak etkileri de getirecek bize. Ortada bir kahramanlık hikayesi açığa çıkacaksa bunu gerektirecek durumlarda olacak demektir. Tüm bu anlattıklarımdan da zaten bu olasılıkların <laughs> olmaması pek mümkün değil. Ama bu etkilerin dünya için geçerli olduğunu da lütfen sakın unutmayın.
Tutulmada Türkiye haritası sert etkiler alıyor. Dolayısıyla da çok önemli değişimler, dönüşümler olacak ve bunlar toplumsal olaylar, toplumsal çatışmalar şeklinde ortaya çıkabilir. Ve aslında çürümüş olan, işe yaramayan ya da arızalı giden her ne varsa çok güçlü şekilde açığa çıkacak ki artık idare edemeyeceğimizi çok daha net görelim. Ne kadar sürecek derseniz yine söylüyorum, biz anlayana, görene, mücadele edene ya da değiştirmeye başlayana kadar devam edecek. Özellikle Haziran ayı ve Ağustos ayında problemli etkiler çok daha güçlü şekilde ortaya çıkacaktır. Dikkatli olalım ama unutmayın ki lütfen toplumsal olarak yaşadığımız her neyse elbette kişisel hayatlarımıza yansıyacak ama kişisel hayatlarımızın mahvetmesine izin vermememiz gerekiyor. Biz iyiysek ülke iyi olacak. O yüzden hem ülke için hem kendimiz için elimizden geleni yapmaya çalışmamız gerekiyor. Dolayısıyla da gelin biz bu tutulmanın etkileriyle bir kendimizi bir iyileştirelim. Gerekli emeği verelim, mücadeleyi verelim kendimiz adına. Bu bencillik olmayacaktır, inanın bana. Önce kendi hayatlarımızın kahramanı olalım, kendi hayatlarımızı düzeltelim. Yoksa başkalarının hayatlarına kurban olabiliriz. Bunu aklınızdan çıkarmayın lütfen. Biz kendimizden ümit kesmeyelim. Siz kendinizden ümit kesmeyin ki hayat da bize iyi davransın, bizden ümidini kesmesin. Bu tutulma önemli. Sert olacak, hazırlıklı olalım. En çok akrepler, boğalar, aslanlar ve kovalar etkilenecek gibi görünse de özellikle koçlar ve teraziler de bunlardan nasibini alacaktır. Ama her birimizin akrep alanında etkileneceğini unutmayın. Gelin içimizdeki akrebi, o tenekeyi altına çeviren akrep olarak ortaya koyalım. Hayatımızın o çürümüş, işe yaramayan kısmını huzura, güvenliğe çevirelim. Kendinize iyi davranın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.